Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için şahane görüntüler getirmiş olduk. Evet arkadaşlar, Rengarenk Okullar projesinde Kerem Bürsin'in mükemmel görüntüleri gelmiş oldu. Sizler için Kerem Bürsin'den gelen şahane kareleri ve okul projesinin nasıl da başarılı olması ve başarılı bir şekilde devam etmesi, muhteşem çalışmaların nasıl gittiği ve birçok yanıtlamaları görmüş oldunuz. Evet arkadaşlar, sizler için harika bir video paylaştık. Umarım sizler de beğeneceksinizdir ve Kerem Bürsin'in bu işini bence hepiniz çok beğenmişsinizdir. Çünkü bir çocuklara her zaman yardım eder ve onlara çok güzel bir rahatlık sağlamaya çalışır ve muhteşem görüntüler yine ekranlarımızdadır. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.